Ya şöylesi daha iyi. Uzun bir süre fark ettiğinizde e, video çekmediğimi gö- görebilirsiniz. Ve video çekiyorum. Bildiğiniz gibi buradaki markanın ya da buradaki şekerin ben normalini denemiştim, ayıcıklısı. Mert'le arkadaşım ama artık tekim, o gitti. Bu da Mert'i, Mert bunu izlerse e, sevinirim çok. E, ve bu karpuzlusuymuş. Hemen bir bakacağım. Ben de sizinle ilk defa deniyorum. Önceden yırttım ama aklıma sizinle video çekmek geldi. Uzun süredir video çekmediğim için. Şöyle. üç iki bir sıfır. Arkadaşlar çok güzel. Harbi çok iyi. Çiğnenmesi biraz zor. Ama ben direkt yutuyorum. Benim için bayağı iyi. Puanlıyorum hepsine. Tabii ki de onda on. Hatta onda yüz, bir milyon, sonsuz ne varsa sayı o. Adamın dibi. Neyse, bu videomuz bu kadar. Bay bay.